Gelin sizlerle bugün on sekizinci yüzyıldan günümüze birçok öğrencinin yetişmesine rol oynamış Cihanoğlu Külliyesi ve camimizi tanıyalım. Cihanoğlu Camimiz Köprülü Mahallesi'nde bin yedi yüz elli altı yılında Müderris Cihanoğlu Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Süslemesinde Batı mimarisi barok üslubunda çiçek kabartma motifler ile farklı bir camimizdir. Kare biçiminde on beş basamak çıkarak yüksek kaide üzerine yapılmıştır. Camimizin yapımında tuğla, taş kullanılarak, e, yapılmıştır. Medresesi ile cami merkezli bir külliyedir. Cihanoğlu Camimizin çevresindeki tarihi camilerimizde ailecek arkadaşlarımızla gezilip tarihe yolculuk yapmak gerekir. Cami, medrese, şadırvan, sebilden oluşur. Tarih bizi çağırıyor, cami bizi bekliyor.